Şu anda yeni mağazamızın açılışını yaptık. Mağazayı tanıtıyorum. Ee, Bahçelievler Yayla Caddesi üzerinde Bahçelievler Sosyal Hizmetler Merkezi'nin karşısında. Orayı da gösterelim. Onun tam karşısında, karşısında mağazamız oluyor. Burası gördüğünüz gibi yaklaşık dört yüz metre alan burası. Buyurun. Burada gördüğünüz gibi erkek grup, e, her türlü spor, fantazi, kösele, hakiki deri e, ve son yeni e, tabanlar, gündemdeki tabanların hitap eden tabanlar burada şu anda gördüğünüz gibi. Yeni modeller, daha yeni modeller gündemde, fabrikada devam ediyor bu şekilde. Burada her türlü kışlık, sonbaharlık, yazlık, ilkbaharlık, spor, şuraya gösterelim aleykümselam. Spor ayakkabılar şu şekilde devam ediyor. Burada gördüğünüz gibi. Yani ayakkabılarımız böyle devam ediyoruz. Şurada çocuk grubu var. Çocuk grubu da burada gördüğünüz gibi spor olarak her yaşta var. Bebeden tutuyor. Bebe grubundan on yedi on sekiz yaşına kadar her türlü ayakkabı var çocuklarda. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz marka ayakkabılar. Şurası da bayan anne grubu. Şurası komple bayan anne grubu. Anne grubu.
Şunu göstereceğim anneme. Anne buna bak anne.
Anne grubu. Burası da genç bayanlar için. Burada da her türlü burada genç kızlar için bayan spor ayakkabıları gördüğünüz gibi. Burada değişik yine bayan gruplarında deri hakiki marka devam ediyoruz. Burada görüldüğü gibi. Burada da spor kışlık, içi yumuşacık, böyle gördüğünüz gibi içi yumuşacık, tüylü, güzel yazlık spor ayakkabılar bayan için. Burada da fantazi, düğün için, gösteri için, kongre için gördüğünüz gibi e, müze için, nereye ziyarete gidiyorsanız o tarz ayakkabılar.
Burada da ayakkabılarımız var. Her yaşa hitap eden, e, görsel olarak şık duran ayakta e, bayanları cezbedecek güzel ayakkabılarımız bulunmaktadır. Hepinizi mağazamıza beklemekteyiz. E, güzel indirimli fiyatlarımız var. Piyasadan fabrika satışı olduğu için çok güzel fiyatlarımız var. Makul fiyatlarımız var. Fabrika satışı olduğumuz için. Hepinizi buraya bekliyoruz ailece. Ee, inşallah alışveriş yapmasak da tanışmaya bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.